Arkadaşlar görüyorsunuz, dolmam hazır. Karışık dolma. Gördüğünüz gibi sardım. Ben yapraklarımı dik dik koydum. Gayet de güzel oldu. Şimdi pişirmeye koyacağım. Önce şuna su yapayım. Bir kaşık salçam vardı. Güzel suyla karıştırıyorum. Arıtmadan biraz su alayım. Salçayı karıştırıyorum arkadaşlar. Şöyle ezeliyorum üstüne. Görüyorsunuz. Üstüne koyayım şöyle. Biraz da yağ ekliyorum. Tuz atmıyorum arkadaşlar. Yaprağım biraz tuzlu. İkisi birbirini dengeler. Bir de böyle kapağım var. Üstüne kapatıyorum camdan tabak. Gördüğünüz gibi. Dolmam hazır. Pişmeye gönderiyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz. Dolmam hazır. Karışık dolma. Gördüğünüz gibi sardım. Ben yapraklarımı dik dik koydum. Gayet de güzel oldu. Şimdi pişirmeye koyacağım. Önce şuna su yapayım. Bir kaşık salçam vardı. Güzel suyla karıştırıyorum. Arıtmadan biraz su alayım. Salçayı karıştırıyorum arkadaşlar. Şöyle ezeliyorum üstüne. Görüyorsunuz. Üstüne koyayım şöyle. Biraz da yağ ekliyorum. Tuz atmıyorum arkadaşlar. Yaprağım biraz tuzlu. İkisi birbirini dengeler. Bir de böyle kapağım var. Üstüne kapatıyorum camdan tabak. Gördüğünüz gibi. Dolmam hazır. Pişmeye gönderiyorum.